2022 yılında pamuk üreticilerimizin binbir emekle üretmiş olduğu pamuğu değerinde satabilmek için çoğu çiftçimiz ürününü emanet olarak Çukobirliğe teslim etti. Kahta Ziraat Odası Başkanı Fatin Rüştü Zorlu Turanlı 2022 yılında yüksek girdilerden dolayı pamuk kilogram fiyatının en az 35 lira olarak belirleneceğini beklerken Çukobirlik 1 Ağustos tarihinde baş fiyat olarak 20,5 lira belirledi. Akabinde 3 Ekim tarihinde Çukobirlik fiyat güncellemesi yaparak pamuk kilogram baş fiyatını 15,8 TL olarak belirlemiştir. Pamuk üreticimizin bekleyişi maalesef mağduriyetlerine sebep olmuştur. Pamuk üreticilerimizin Çukobirliğe emanet olarak verdiği pamuk gün geçtikçe fiyat olarak değer kaybetmiştir. 5 Nisan 2023 tarihinde Çukobirliğin belirtmiş olduğu ürün baş fiyat 13,8 TL. Çukobirliğin son fiyat güncellemesinden sonra ürününü Çukobirliğe emanet olarak veren çiftçilere ürün fiyatını 13,8 TL üzerinden ödeme yapılacağını Çukobirlik tarafından üreticilere bilgi verildi. Kahta Ziraat Odası Başkanı Fatin Rüştü Zorlu Turanlı, pamuk üreticilerimiz yetkililerden mağduriyetlerin giderilmesi için gereken çalışmaların bir an önce yapılması gerektiğini, aksi takdirde küresel bazda önem arz eden pamuk üretiminin ülkemizde sürdürülebilirliği aksamalara neden olacaktır, dedi.